Çiçek hediyemizi kabul ederseniz.
Ay çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Allah razı olsun.
Tekrar yolunuz açık olsun.
Amin. Allah ne muradınız varsa versin.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler. Devam et. Ama bayan hanımefendi. Dünya Kadınlar Günü'nü jandarma olarak kutluyoruz. Hediyemizi kabul ederseniz mutlu ederiz sizi. Tekrar gününüz kutlu olsun. Dünya Kadınlar Günü.
Sağ olun, hayırlı yolculuklar.
Bir duygu düşünce alabilir miyiz hızlıca?
Onlar bizim için var. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hayırlı yolculuklar dileriz.
Ben biraz buruktum açıkçası. O yüzden şimdi çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Jandarmanın yaptığı faaliyetle ilgili neler söylemek istersiniz?
Bizi çok memnun etti. Yani bütün bayanlar, kadınlar bunu çok mutlu bulacaktır bugün. Memnun olduk. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Görev yapan herkese çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Gününüzü kutlamak istiyoruz. Çiçeğimizi kabul ederseniz. Buyurun. İyi yolculuklar diliyorum. Tekrar Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.